Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cenk. Bugün sizlerle birlikte Expendabros oynuyoruz ve bir challenge ile birlikte yapıyoruz bunu. Bu seri olmayacak, challenge olacak. Her öldüğümde bu dev gibi ağzım kadar olan marshmallowlardan yiyeceğim. Hadi başlayalım bakalım. Ne olacak? Evet.
Three, two, one.
Hadi gidelim Osman.
Go, go, go!
Go, go, go. Ateş tuşu hangisiydi unuttum. Oyunu oynayalı çok oldu. Umarım tutorial falan verir.
One, go!
Allah Allah. Tamam. Hı. Çözdüm. Tamam. Bu ilk checkpoint. Okey. Hadi bakalım başlayalım, ne olacak? Sen öl. Yukarı çık. İlk bölüm mü? Evet. Şu an için ölmedik bakalım. Çok öleceğimi sanmıyorum. O yüzden çok marshmallow yemeyeceğim. Ama belli de olmaz tabi. Bak ya, yerde yatmışlar zaten. Ölü numarası yapıyorsa da saygısızlıkla öldürmezsin. Çok mu ses var? Yok ya. Ve etraf yıkılıyor falan böyle. Çok güzel gerçekten oyun. Bu büyük bir oyun. Hadi bir tane atalım artık ağzımıza. İlk bölümü geçtik bakalım. Evet. İkinci bölüme başlayalım. Bunlar şey, köylü. Silah mı istiyorsun? Haza öldürdüm. Kaçma kardeş. Sen geleceğim buraya. Oyun kolay mı, bana mı öyle geliyor? Ben ilk oynadığımda böyle çok kolay değildi.
Evet, sen de öl bakalım. Arkada düşman bırakmam ama dostumu da arkada bırakmam. Korkumuz yok. Of, öldük. Evet, devam edelim. Bayağı da büyük. En son bölüme niye aldı beni ya? Fail. Niye böyle oldu ki? Bu arada çok zor ölüyor. Neyse, izliyoruz. Bakalım neler olacak. Yine öldük. Ben konuşamam ki böyle. Donmuş bir şey oldum zaten. Arkadaşlar keyfim yapacak büyük ihtimal. Bu ne oğlum? Ölüyoruz yine geçiyoruz. Acaba oyunu daha önce oynadığım için mi böyle oldu? Allah Allah.
Three, two, one, flex!
Basıyorum.
Flexing complete!
Sanırım anladım. Daha deminkini öldürememem gerekiyordu zaten. Benim ağzım çok fena doldu. Sulanıyor böyle, çok garip, soğuk soğuk böyle. Ama yememem lazım. Çok zor. Ya Allah kahretsin. Ah.
Konuşamıyorum ki, ağzım dolu. Konuşamıyorum. Ağzım doldu. Ağzıma resmen bir şey yapıyorlar şu an. Suck my cock. Bu ne ya? Ha, ölme, ölme. Ölürsen sana dolarım. Hı. Güzel. Hop. Tamam. Çok zor. Of of. Ağzım doldu. Nereye alayım ki ben bunları? Ağzım da küçük zaten. Arkadaşlarım dalga geçecek benimle. Ölün köpekler. Ya. Konuşamıyorum artık. Konuşamıyorum. Ağzım doldu. Öldürmeyin. Hadi gidelim Osman. Oh! Sonunda kurtuldum. Ne konuşuyorsun ya? Ne rezillik. Hı.
Rest in peace, bro.
Hmm.
Three, two, one, go, go, go!
Hmm. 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 Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. Hmm.
Three, two, one, let's go!
Ah. Korkunç bu. Bir daha asla marshmallow yemeyeceğim.
Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Bir ara sincap gibi oldum. Çok eğlenceliydi. Ama zordu bayağı. Siz de deneyebilirsiniz kaç marshmallow attınız ağzınıza. Ben altı tane mi ne attım? beş tane attım galiba. Neyse, beni izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.